Hiç kuşku yok ki bilim insanları da hata yapabilir. Bilimin ilerleyebilmesi için gereklidir bu. Fakat öyle vakalar vardır ki bunun hatayla açıklanabilmesi pek mümkün değildir. Zavallı Reimer kardeşlerin öyküsü de bir bilim insanının hatasıyla şekillendi. Buna aile faktörü de eklenince ne yazık ki büyük bir trajediye dönüştü. Birazdan izleyeceğiniz cinsiyet değiştirme vakası daha uzun yıllar konuşulacak tarihi dersler içeriyor. Vakit kaybetmeden başlayalım. Fakat başlamadan önce Bilgi Seansı kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. David Reimer ve ikiz kardeşi Brian 22 Ağustos 1965'te Kanada'da dünyaya geldi. İlk kez doğumlarından 6 ay sonra teşhisi konulan fimozis hastalığı, yani sünnet derisi darlığı, onlar için tıbbi bir operasyonu gerekli kılmıştı. Buraya kadar Reimer ailesi için her şey normal. Hesapta basit bir operasyon ve ameliyat sonrası gelişen bir iyileşme süreci vardı. Fakat evdeki hesap çarşıya uymamıştı. Operasyonu gerçekleştirecek olan üroloğun tercih edeceği sıra dışı yöntem ilk defa tehlike çanlarının çalmasına neden olmuştu. Nitekim daha alışılageldik riski düşük kesim yöntemleri yerine sünnet derisinin yakılarak alınmaya çalışıldığı bir cerrahi müdahale, buna doktorların da hataları eklenince David'in penisinin yanmasına ve hasara uğramasına neden olmuştu. Başarısız geçen ameliyatın ardından David'in penisi tamamen yanmış ve artık işler sarpa sarmaya başlamıştı. Bu korkunç tablo aileye giderek daha da endişelendirirken bir çözüm arayışına doğru itiyordu. Daha fazla vakit kaybetmemek için araştırmalara başlayan aile ne yapacaklarına karar verdikten sonra Johns Hopkins Hastanesi'ne müracaat eder. Burada cinsel gelişim ve cinsiyet kimliği alanlarında öncü çalışmalara imza atan psikolog John Money ile görüşürler. Psikolog ailenin anlattıklarını dinledikten ve durumu inceledikten sonra bebeğin cinsiyetini değiştirmenin uygun olabileceğini, bu şekilde kesinlikle daha iyi sonuç alabileceklerini aileye anlatır. Fakat aileye bahsetmediği ya da bahsetmek istemediği mühim bir konu daha vardır. Doktor John Money'in kafasında David'den denek olarak yararlanmak fikri yatıyordu. Yani taraftarı olduğu nötral cinsiyet kuramını David'i kullanarak aydınlığa kavuşturmaya amaçlıyordu. Ama sorun şu ki safında yer aldığı bu teori günümüzde değerini yitirmiş olan cinsiyetin doğuştan gelmediğine, erken yaşlarda doğru müdahale ve yönlendirmelerle öğretilebildiği fikrine dayanan oldukça sorunlu bir görüştür. Tüm bu yaşananların ışığında aile de ikna edildikten sonra David'in testisleri orşiektomi ameliyatıyla alınmıştır. Ancak henüz yapay bir vajina tesis edilmemişti. Fakat bu David'in isminin Brenda olarak değiştirilmesine engel olamayacaktı.
Gelecekte bilim dünyasını oldukça meşgul edecek bu vaka gittikçe tehlikeli yollara sapmaya başlamıştı. Çocuklara peşi sıra enteresan uygulamalar yaptırılıyordu. Çocuklar araştırmacılar tarafından seks pozisyonlarına sokuluyor, ikisi de çırılçıplak soyundurulduktan sonra birbirlerinin cinsel farklılıklarını tanımaları isteniyordu. Bu tuhaf provaların amacı David'i dişiliğe daha kolay adapte edebilmek. Brian'ın buradaki rolü ise denek olan ikiz kardeşi Brenda için ideal bir kontrol grubu olanağı sağlamak. Böylece deneyin gidişatına yönelik bir karşılaştırma yapılabiliyordu. Doktor John Money tüm bunları sağlıklı bir cinsel kimliğin oluşması için önemli olarak görmekteydi ve deneyin bu şekilde başarılı yürüdüğüne dair kuvvetli bir inancı vardı. Aileye de deneyin iyi gittiğine yönelik telkinler veriyor ve sabırlı olmaları gerektiğini söylüyordu. Buraya kadar olan süreçte her şey süt limandı. Ailesi David'i düzenli olarak doktora götürüyor ve doktoru çocuklarının sağlıklı bir pozisyonda olduğunu beyan ediyorlardı. Fakat sonradan anlaşıldı ki aile yalan söylüyordu. Daha sonra ailenin bu tutumu kendilerini de inandırdıkları bir savunma mekanizması olduğu şeklinde yorumlanacaktı. Deneyin geldiği aşama ne durumda? Verilen yoğun dişilik hormon takviyeleri bir işe yaramamıştı. Kendisine alınan kız elbiseleri hoşuna gitmiyor ve giymeyi reddediyordu. Ayrıca her zaman bir kız çocuğu gibi muamele görse de Brenda kendisini böyle hissetmiyordu. Okulda erkek arkadaşları tarafından dışlanıyor, kızlar tuvaletine alınmıyordu. Sosyal yaşantısı tamamen bitik durumdaydı. Brenda kendisi için verilen tüm çabaları boşa çıkarmıştı. Daha doğrusu kendisine zorla dayatılan cinsel kimlik doğuştan gelen cinsel yönelimi karşısında ağır bir yenilgiye uğramıştı. Doktor John Money ise aileye Brenda'nın 22 aylıkken alınan testisleri yerine vajina nakli yapılmasını içeren bir teklif götürme hazırlığındaydı. Aile bunu duyunca korkup doktorla tüm ilişkisini kopardı. Zaten Brenda da ailesini bir daha doktorun yanına götürürlerse intihar edeceğini söylüyordu. Deney sonlandıktan sonra neler yaşandı? Doktor John Money aile kendisiyle irtibat kestikten sonra sessizliğe büründü. Deneyi anlatan herhangi bir makalede yazmadı. Başka bir deyişle başarısızlığı gizlemeye çalıştı. Fakat deneyden 20 yıl sonra Money'in ekip arkadaşı Dr. John Colapinto ilk defa fiyaskoyla sonuçlanmış bu deney hakkında makale yazdı ve konuyu tartışmaya açtı. Aile çocuklarına tüm gerçekleri anlattı. Bu 15 yaşındaki Brenda için şok etkisi yaratmıştı. Film artık başa sarıyordu. Brenda tekrar David ismini almış ve kendini bu şekilde tanımlamaya başlamıştı. Hayatını bir süre daha böyle devam eden David, 1990 yılında evlenmiş ve 3 çocuğun üvey babası olmuştur. 37 yaşına geldiğinde ise vücudunda hala kalıntılarını taşıdığı dişilik hormonlarından kurtulmak üzere tekrar ameliyat oldu ve erkek olmaya çalıştı. David'in ikiz kardeşi Brian ise önce şizofren oldu. Ardından yüksek dozda antidepresan kullanımı sonucu 2002 yılında hayata gözlerini yumdu.
Brian'ın ölümüyle hüzünlenen David için artık yaşam çekilmez hale gelmişti. İkiz kardeşinin ölümünden sonra 2 sene daha yaşamayı başaran David, 2 Mayıs 2004'te karısının boşanma isteğiyle bir kez daha sarsılmıştır. Daha önce yaşadıklarına bağlı olarak birçok kez intihar girişiminde bulunduğu bilinen David, 5 Mayıs 2004'te 38 yaşındayken kafasına kurşun sıkarak intihar etti. Bu gelişmeler bilim çevresinde nasıl yankı buldu? Bu ve bundan sonra yapılan birçok araştırma, cinsel eğilimin dış faktörlerle ilgili olmadığına, herhangi bir müdahale ve çevresel etkenlerle değiştirilemeyeceğine, yalnızca doğuştan geldiğine dair önemli bir delil olarak kabul edildi. İzlediğiniz için teşekkürler. Videomuzu beğendiyseniz lütfen kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda buluşana dek kendinize çok iyi bakın, hoşça kalın.